Kuş.
Hı.
Hadi ona göre diyor ki anneanneyi öğretiyor.
Biraz an evvel bilmiyorsan da.
Kuşlar. Dur sana yazayım mı?
Hı.
Kuş. Hı.
<laughs>
Lar.
Ben kalem ucu yok oğlum.
G. G.
Ucu. Mehmet'i soruyor.
G.
Ha.
B.
B.
B. U. Uç. Ç. Uç. M. Mak.
Bak sana öğretiyor anne ha
Hı.
Bak.
sana.
Bunu ne yazdım?
Sana öğretiyor.
Dur ne yazdın?
Bak sana öğretiyor ha. Harfleri sana söylüyor oku, oku diye.
İ. O.
Hayır, hayır oradan değil. Buradan.
Burada mı?
Yan, yanına,
Yanına otur, yanına otur.
L.
Yanına otur.
yanına otur öğret.
R. L. R. R.
R.
Hmm, bu da ya sen
Yan,
Kuşlar.
dokuz yazdın.
Hayır. G O.
G, H, G.
Dokuz şöyle yazayım.
G, I.
onun yanında göster, onun yanında göster.
Dokuz şöyle yazayım.
Otur göster.
Dokuz şöyle.
Tam yanında otur da göster.
Ha, dokuz öyle ha.
Anneanne öğretmenlik öyle yap.
Hı. Öğretmen oldum, farkında mısın?
Evet işte öğrendin onu öğretiyorsun.
Ne? Sen öğretmen oldun. Farkındayım. Ben anneanneye öğretmenlik yapıyoruz. Farkındayım tabii. Ha.
Hadi oku.
<laughs> Hadi nerede okuyayım?
Tamam.
Akıllı oğlum benim.
Şimdi şunu hangi yaz?
Büyük harf yapsana. K.
Hı.
Hı.
Hmm. Büyüğe geçtim.
Pinokyo yazabilirsin Rodin.
Büyükten büyük. Hı.
Pinokyo öğretebilirsin.
Hmm, yazsam.
K. L. A. R. K. K. L. O. R.
Klar.
R.
Kıl, kral.
R. Bak. Ha.
Ay yanlış yazmış. Neyse.
Benim öğretmen de yanlış.
Heh, şimdi oldu.
Benim bir öğretmen salaktır ya.
Kral.
Hı. Karar sen öğretmen.
Seni öğretmeni de yanlış.
Tamam.
Hı, benim öğretmen de yanlış ters oluyor. Tersin.
Kafam kayıştı da.
Hı, karışmasın işte. Sen kafa karışsa ben ne yapacağım? Öğrenci ne yapacak?
Hmm. Heh.
Yani.
Beyin.